Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Furkan Dal'ın kanalına ma- mahalle maçı çekeceğiz. Toplandık. Çok güzel bir aile olduk. O zaman maça geçelim.
Anne Müslüman.
Santra.
Ben santra yapıyorum.
Ömer kaleci.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu arada en sola mı?
Orada Güler.
Helal lan Ömer. Ömer açılsana.
Gol!
Ama şımarma ya. Buraya video koyma.
Go gol oldu oğlum.
Hadi.
Şöyle gel.
Atar.
Vamos! Hey! Woo! Açıl! Woo! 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 Git!
Değil değil değil.
Aşkım çok pardon. Ben ben düştüm balkondan.
Korner bir var mı?
Yok kardeşim.
Var. Bu nasıl mahalle maçı? Şu dar alanda.
Hayır. Ömer.
iki sıfır.
Vur vur vur.
Ya
Az uzaktan yap.
Ya kırık bacaklı nasıl geçiyorsunuz? Ya kırık bacaklı topu al. Vur. Gel gel. Çınar üç bir. Çınar gel gel.
Subhanallah.
Emine
Benim ismim Ömer bu arada.
Gel dön.
Adam.
Hey. Aa! Penaltı.
Alamadım.
Yes! Vamos gol sevinci. Dört bir. Ben nasıl görüyor şimdi? Orada nasıl sayıyor?
Çıkar artık. Bencil.
Oy! Araba.
Gol gol gol.
Araba. Bana ne?
Ne diyeyim gülüm?
Oğlum dibine girme.
Oh my God. Hoca!
Sağdan vurdun oynadı.
Oha! Oh my gosh. Oh my gosh.
Ömer!
Ne yaptın?
Zorlaşma.
Basay! Gel dur.
Ya sağa geçsem abi, sola geç. Videoda kaza.
Kanka ayağa gitti ayağa. Ayağa gitti ayağa. Oh my God, oh my God, oh my God. Arada Eymen Korkmaz atacak.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum ayağıma vurdu ya.
Ver ver.
Gel. Devam ettiniz. Devam ettiniz. Bana ne pas verdin ya?
Araç.
Buradayım.
Furkan.
Çık çık. Buradayım. Dön dön. Altı bir. Gülersen öyle olur.
Herkes geçiyor bu. Burada hiç kapatma he.
Gülersen bedelini ödersin.
Hiç bak, hiç atmıyor.
Hayır.
Ben vurayım bomboş lan nasıl söylüyorum?
O Eymen'den bir çalımlar gitti.
Abi
Bak işte. Gel. Bektaş. Gol.
Kalkan almıyor mu çocuk? Salak mısın ya?
Kaç kaç?
Kendine attım.
Aa, çekiyor. Çekiyor.
Sus ya.
Durun. Bana.
Buradayım.
Git artık ya.
Ya orada kadar atmadın ya. Atmadın ya.
Oyun durdu durdu.
Git orada yargılanman amına koyayım.
Ver ver ver. Kanka çık, çıktı araba ne olacak? Gitti.
Çıktı araba bir şey olmaz.
Ya.
Vur. Helal.
Kaç kaç?
Sayarız.
Araba gitti. Biz altıyız.
Ya yeter ya.
Biz altıyız. Biri kaleye geçti.
Beşsiniz beş.
Tamam ben geçmem.
Oraya beş milyar taktıramazsın hocamı.
Bir geç. Hayır burası. Bir geç. Hayır sen de bir.
Onu senden alırlar. Ha şuradan almazlar.
Geç. Gel.
Ya gelmeyin buraya dedim. Öyle geliyorlar buraya.
On.
Koşar.
Altı. Beş. Oğlum gel gel oğlum. Altı kaç?
Şuradan.
İki, üç, üç.
Ne demiş şey bana bir kere.
Dede bir sus yeter, maç yapıyoruz ya.
Aa!
Beş bin lira taktıramazsın hocam lan.
Deme sen sessiz olacağız dede.
O senden alırlar. Koş o zaman eşek kadar onu.
Hey. Dede. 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 Dede sessiz olacağız dede. Dede sessiz olacağız.
Gel. Sessiz olacağız, sessiz.
Sessiz.
Altı üç yedi.
Sessiz olacağız.
Oğlum niye gol Neden gol attın?
Eşeği de hocamı kırarsınız lan.
Yok kırılmaz.
Zaten gol var mı?
Ha yok tamam.
O kırılmaz ya.
Aşkım çok pardon.
Kaçmasın. Kaçmasın o zaman.
Ulan ne pisliksiniz lan, ne pislik.
Açıl artık ya.
Sana atsam benim golüm olur.
Altı dört.
Anne! Anne! Anne gol sevinci.
Ben Arda Güler gol sevinci yaptım. Oraya Arda Güler'i
Sen her dakika gol sevinci yapma şuraya bunu. Dakikadır gol at.
Arkadaşlar teknik bir arızadan dolayı perçem bitti. Ne emanetsiniz. Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın.